Tekrar konfor kur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Yanımda RDM 02 var. Onu da kanal aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Kanala abone ol ve like at.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz ki çok güzel bir çekiliş olacak. O yüzden like at.
Evet. Evet diyerek seni gıcık etmeye çalıştım biraz.
Ama nedense hiç olmadı.
Ya ben intihar edeceğim.
Like
Senin şu favori lagun oldu.
C4 var. Adam 67.
Valla ben seni kusura bakma.
Öldürdüm. Roket çıktı.
Ben bir intihar edeceğim.
Roket çıktı. Niye? Hayır.
Ya şu dalış izi.
<laughs> Sende de oluyor değil mi abi? Yaşasın.
Aynen olmuyordu.
Sonra bana diyorsun nasıl oluyor, nasıl oluyor.
Hayır ben şimdi anladım. Dünyanın en videoyu söylemeyin.
Ben o yüzden dalış izini şey yapmıyorum. Kullanmıyorum artık. Eskiden çok severdim ama eskiden tabii hiç skinim yoktu.
Bak bir AUG buldum. Bak AUG buldum, tamam mı? Bu AUG'u almayacaksın, tamam mı? İntihar edeceğim ama alma.
Vallahi alırım.
Ama ya tam intihar etmeyeceğim, böyle oynayacağım.
Vallahi. Tamam. Bende gözükmüyor.
Fortnite dalış izi nereden kapatılıyor ya?
Like the sun.
Fortnite Allah belalardan korusun seni.
Tamam hadi intihar et, AUG'u ben almam.
Ben sana inanmıyorum.
İyi tamam.
Az önce dediklerinden. Al şu mavi M4'ü.
Bak cidden almam. Ver. Bak AUG'u almam diyorsam almam.
Tamam alma. İntihar ediyorum ben şimdi.
İyi.
Kimse yok.
Nereden edeceksin? Al sana roket vereyim. Gel roketle intihar et.
Hayır.
Nereye çıkacaksın acaba? Ha gel gel.
Çok güzel intihar edeceğim.
C4 vereyim.
<laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. <laughs> Allah belalardan korusun.
<laughs>
Dur ölmedim. Oğlum daha boşuna build harcıyorum ya. Biz burada çatıştık arkadaşlar. Buraya gelen adamlar sanacak ki adamlar burada çatışmış. Ananı. Ya güzel internet. Bak tam üzerine düştüm bak.
Neyi?
Altına bakarsan görürsün. Merhaba uçuyor.
<laughs> Güzel düşünmüşsün.
<laughs> Bak hiçbir item'ımı almayacaksın, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Altımı kırdı. Ben bebeğim, şimdi beni oynat hadi. İnge.
Ha bak gel. Gel hemen ölmen için.
<laughs> Hayır, hayır baba yapma.
Bak ben de hasar yedim.
Öldüm.
Gideyim şu medkit'i basayım. Benim 50'liğim var. Mini shield'ım falan var mı?
Üzülmem mi? Bende iki tane ellilik var.
Ha tamam, bir 50'liğini alırım.
Hayır. Baba beni koltuğun üzerine çıkarır mısın? Baba. Beni koltuğun üzerine çıkarır mısın? Aa, gaz attı bana.
50'liğin şu zırh şeyi nasıl alacağım?
Tamam.
Dur seni canlandıralım. Bak buraya 50'liğini bırakıyorum bir tanesini.
<laughs> Eğer Fortnite'ı 3 yaşındaki bebek oynasaydı. Arkadaşlar ben purunu çekeyim acımın. <laughs>
3 yaşında biri oynasaydı daha o senin dediğini bile diyemiyor olurdu.
Ya 5-3 yaşında işte.
5 ile 3 yaş arasında 2 yaş fark var. Ve o 2 yaş fark da büyük bir fark yani.
Ay tamam arkadaşım. Yalnız sen benim taarruz tüfeğinin kurşununu almışsın. Pompalı da.
Allah Allah. Pompalı yok ben. Pompalı mermisi yok bende komple.
Oğlum nasıl? 20 tane falan.
Bayağı yok.
Ay yok, bende varmış, tamam. Tamam. Burada bir adam var, ben buna dalıyorum. Malım çünkü.
Bana sal, bana. Of, mavi pompalı buldum.
Ben de.
Hı, burada adam var. Ben adama dalıyorum. Aa, adam aynı sen lan.
O ben de burada. Kim? Bambi mi?
Yok, bot.
<laughs> Ben bot muyum ya? Allah aşkına. Birader adama.
Hayır yani adam gerçekten bot. Ama Bambi'de.
Arkadaşlar Embiot bana acımasız davranıyor. Lütfen bu videoya like atın. Bana destekte bulunun.
Tamam.
Tam bir mal gibi bir yere sıktı.
Evet arkadaşlar, bugün yer değmeze kışkırtma çekiyormuşuz diyormuşum.
Çekemezsin ki. Bir yıl çekmeyeceksin.
Evet maalesef öyle bir şey var. O videoyu da izlemediyseniz gidin bakın, kanalda var.
Yani ayıp oluyor.
Yani
Değil mi Embiot?
kesinlikle. Geleyim mi?
Hayır. Ben burada botla dalga geçiyorum. <laughs> Hehe, vuramıyorum gerizekalı. Ya oyuna niye botla getirirler ki?
Benim Neden biliyor musun? Eskiden 3 kill alıyorduk, şimdi 10 kill alıyoruz. O yüzden. Mini shield ister miydin?
Bende var.
Aa, bir saniye.
Senin gözünün önünde 50 kişiyim mi?
Benim canım zaten full.
Ne bileyim canın çeker. Ben duş yapıyorum.
Sence Muzaffer'le bu kazma uyumlu olmuş mu?
Bakayım. Dur bir yerinde. Ne lan? Biraz. Bak arabamı kırdı. Ferrari'ydi lan o.
<laughs> Tabii. Tofaş'a benziyor tabii biraz.
Hayır oğlum, markasına bakmadın mı? O kadar mı? Ne diyelim? Senaryo yazamadım. Beyler bu çocuk zengin. Ay ne M4'ü M4'ü ya, bırak M4'ü. Adam da uzaktan sıkıyor, gerçek adam herhalde.
Ha. Sana mı sıktı?
Evet bana sıktı. Canım
Uzaktan sıkmıyor ki.
bana sıkıyor.
Allah için bana salsana bir ya.
Hayır.
Ben öldüm.
Kill çaldı.
Ben sana bana sal demiştim. Şu öbürünü bana sal bari.
O alırım bunu.
Ne aldı? Ne çıktı?
Sana da vermem. Sana ne?
Ne çıktı?
Sana ne?
İyi.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. M4 mü FAMAS mı?
Famas.
Ay FAMAS dedim. Al. Ben iyilik bir sefer insanım. Gördün değil mi? Sana paylaştım. Çok iyi bir insanım. Aa, ışınıyorum. Gelmeyin.
Adam geliyor. İki tane helikopter geliyor.
Oo Midas binmiş.
Üç tane helikopter geliyor. Kaç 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 kaç.
Oğlum çüş. Eve gir, eve ev. Ev daha korunaklı. O benim. Kaçın. Canını seven kaçsın.
Abi.
77.
Dur geliyor. Roketleyeceğim.
35 7.
Hangisi?
Adam kaçtı. Midas.
Gel gel gel. Onunu.
Oğlum.
Oh, oh! Öleceğiz.
Oha lan.
Kesin öleceğiz. Kesin %100 öleceğiz. Şunu kurşun değiştirin arkadaşlar. Aa, sıkmadı pompalı, dur dur dur. Abi pompalı sıkmadı, ben şansıma tüküreyim ya.